Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size çok güzel bir börek tarifi vereceğim arkadaşlar. E, milföy ile ve e, hem de e, yufka ile yaptım. Milföyüm az olduğu için bu şekil e, paylaştıracağım. Bir tanesini böldüm. İki yufka, şey iki milföy ve e, bir tane milföyü de böldüm. E, aynı şekilde bu şekilde bir tane daha var. Birini altına koyacağım. Birini de üste koyacağım. Ve e, sos olarak da arkadaşlar e, yoğurt, süt ve sıvı yağ hazırladım. Bunu da sos olarak kullanacağız. Evet. Şimdi ilk olarak arkadaşlar bu milföyümüzü birazcık büyütmemiz lazım. Yani tepsimize göre büyütmemiz lazım onu. Evet. E, şöyle yufkamızı alalım. Bu şekilde buradan çıkaralım. Birleştirebiliriz onları. Bu şekil. Bu şekil e, büyütebiliriz. Çünkü büyümesi gerekiyor. Tepsiye göre olması lazım. Bu şekil. Şöyle alalım. Nasıl büyümen lazım?
Bitti anne. Kapapı bitti anne. Keşke ama marketten büyüklerini alsaydık ya kapapasını. Orada büyük kapapos vardı çünkü. Büyük büyük onlar da çok var. Bu hemen bitiyor.
Anne süt istiyorum. Süt tabakta.
Evet arkadaşlar, yufkamızı, e, milföyü bu şekil açtık. Tepsimize göre yaptık. Bu şekil. Tam tepsimize göre yapıyoruz. Şimdi birazcık ıslatıyoruz sosumuzla beraber. Ve içine yufkam vardı. Yufkamı bu şekil açıyoruz. Böyle kenarlardan biraz sarksın çünkü içeri doğru onu tekrardan kapatacağız. Bu şekil açacağız. Biraz yırtıktı ama olsun. Bunu böyle ayarlayacağız. Bir tane yufkayı bu şekil yapıyoruz. Ve içini ıslatacağız. Çok güzel oluyor bu börek. Yani anlatamam yani milföyle e, yufkanın karışımı olan bu börek çok güzel bir lezzetli oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Ve şimdi de yufkamızı, bir tane yufkayı alıyoruz. Ve bu şekil elimizle beraber arkadaşlar parçalayıp böyle sırasıyla buraya dizeceğiz. Bu şekilde dizersek çok güzel oluyor. Küçük bir parça bırakalım üstünü kapatmak için. Ve şimdi güzelce sostan yine döküyoruz. Evet. Bu şekil. Daha sonra içine e, herhangi peynir koyabilirsiniz. Ben e, arkadaşlar çökelek, hazır çökelek var. Ondan koyuyorum. Bu şekil.
Şimdi yufkaları üstüne doğru kapatıp bu şekil güzelce kapatacağız. Önce şu ayırdığımız yufkayı da ortaya koyacağız. Açık kalmasın. Gerçi üstünden yine milföy koyacağız ama bu şekil kapatıyoruz. Tekrar sosumuzdan koyacağız. Gerekirse hepsini harcayabiliriz. Çünkü en üstüne fazla koymayacağız. Çünkü milföy olduğu için. Evet. Şimdi diğer e, parçamızı, milföyümüzü alıp yine bu şekilde tepsiye göre açacağız.
Yap, alışırsın ya.
Evet, e, bu şekil açtık yine milföyü arkadaşlar. Üstünden tekrar bu şekil koyuyoruz. Bu şekil yapacağız. Bu şekil yaptıktan sonra e, börek gibi dilimleyeceğiz. Evet, bu şekil kesiyoruz. Evet, biraz da sosumuzdan dökebiliriz. Bu şekilde ısınmış olan fırınımıza iki yüz kırk derecede pişireceğiz.
Evet arkadaşlar, böreğim pişti. Benim böreğim biraz fazla pişti. Siz daha güzel pişirirsiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz çok güzel oluyor ama. Yani kıtır kıtır oluyor. Bu şekil e, gösterebilirim. Benimkisi biraz yandı, kusura bakmayın. Göstereceğim. Evet arkadaşlar. Kesim böreği. Yani inanılmaz lezzetli bir börek oluyor bu. Milföyle e, yufkanın karışımından yapılıyor. Bakın arkadaşlar. Çok güzel. Üstü kıtır kıtır oluyor. Altı içi de lezzet, çok lezzetli oluyor. E, su böreğini andırıyor biraz arkadaşlar. Bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten güzel bir börek. Herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.